Ve her salonda olduğu gibi burada da belli ki gönlünüzü, kalbinizi açtınız bana ve pırıl pırıl bakıyorsunuz bana. O güzel gözlerinize ve gönlünüze kurban olurum sizin. Hoş geldiniz. İnce gülü, kalbimin şen bülbülü. Buyurun siz. Fikrim yaktın. Hiç yanmadınız mı ya? Ha? O gün ki gördüm seni. Bir büyük. Bizim ailemizde, bizim hikayemizde çok... Kimse bir yere ayrılmasın, yoklama yapacağım. Bak gözüm üstünüzde.
Ben yoklamayı takip ederim abi.
Bunları bilmekte fayda var diye düşünüyoruz. O yüzden bu tatbikatlar yapılıyor. Andaysa tutunacağımız bir yer yoksa eğer yukarıdan
AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır.
Evet, tatbikatımız sona ermiştir. Katılımınız için hepinize teşekkür ederiz.
Kaybettiğimde önce bir kısa bilgi daha vereyim. Ben çocuk biliyor musunuz? O hayattayken ben yaralanayım, o benim yaralarımı sarsın ama. Harikasın. Yazık olmuş, yazık olmuş o gözlerden.